Merhaba İngilizceyi konuşanlar, ben Hamza Giray Has. Geldik insan kaynaklarıyla yapacağımız iş görüşmelerine, iş mülakatlarına. Özellikle yeni mezunlar, özellikle kariyerinde basamak atlamak isteyen ve İngilizceyi yeni yeni konuşmaya başlayan, aslında altyapısı olan ama konuşmanın farklı olduğunu daha sonradan belki anlayan ve konuşmaya çalışan, konuşmak isteyen kişiler için bu videoyu yapıyorum. Şimdi 3 adımda mülakattan nasıl geçebilirsiniz? Öykü bu. Introduce yourself'ı iyi yapacaksınız. Kendinizi iyi bir şekilde tanıtacaksınız. Bunun belli teknikleri var. Bunlardan bahsediyor olacağım. 3 adımda nasıl daha akıcı olabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, şunları bir kenara bırakalım. İngilizceniz var mı? Soruldu. Var. İyi hazırlanacaksınız. İyi sunum yapacaksınız. Öyle o görüşmeye gideceksiniz. Özellikle yeni mezunlar. İşte hazırlık okudum da hazırlıktan sonra İngilizce gördük ama konuşma şu yok. Hazırlanacaksınız, iyi konuşacaksınız, kendinizi etkili ifade edeceksiniz. O görüşmeyi, o işi alacaksınız. Öykü bu. Tamam. Şimdi ben size bu yolda yapmanız gerekenlerden bahsediyor olacağım. Bazı bahanelerimiz var. Hemen yıkalım. Aksanım kötü, o görüşmeye işi alamam. İşte gramerım kötü, o işi alamam. Çok dona kalıyorum, ığlıyorum, o işi alamam. Bunların hepsini bir kenara bırakıyoruz. Daha önce konuşma deneyimim yok, o işi alamam. Geçiyoruz. Yurt dışında yaşamadım, yurt dışına çıkmadım, gramerım zayıf. Bunların hiçbiri önemli değil. Tabii ki önemli fakat zannedilen kadar önemli değil. Aslında aksanınızın ne kadar iyi olduğu inanın hiç önemli değil. Adamdan daha iyi adamın dilini konuşamayacağımıza göre, İngiltere Kraliyet ailesi üyesi gibi konuşamayacağımıza göre, dolayısıyla biz yapabildiğimiz işe odaklanacağız ve bu işi yapıyor olacağız. Konsantre olmamız gereken şey şu. Birincisi, size şimdi vereceğim şey şu. 80'e 20 en basit haliyle İngilizceyi nasıl konuşabilirsiniz iş mülakatında, bu bir. İkincisi, adımları takip ediyorsunuz. Üçüncüsü, ilk sunumunuzu, introduce yourself'ınızı, yani kendinizi tanıttığınız sunumu metin halinde YouTube'da bu videonun altındaki açıklama yorum kısmına mutlaka yorum olarak gönderiyorsunuz ve size bir feedback, geri bildirim veriyorum bu konuda. Tamam. Ayrıyetten açıklama kısmında da internet sitemizi koydum. Oradaki topluluğumuza da dahil olabilirsiniz. Sizinle aynı hedeften insanların hepsi orada buluşuyor konuşma İngilizcesi konusunda. Şimdi gramer sınav farklı, konuşma kısmı farklı. Biz geleceğiz konuşma kısmına. Hızlıca bir konuya dalalım. Bahaneleri yıktığımız seri bu seridir. Hızlıca konuşturmak istediğim amacımın bu olduğu seri bu seridir. Hızlıca bir öyküye girelim. Bir hazır konuşma senaryosu görelim.
Konuya dalalım. Geldik birinci adıma. Introduce yourself. Çok önemli. Kendimizi tanıtacağımız, kendimizi sunacağımız kısım bu. Burada şöyle bir durum var. Bu işin çıraklığı özne fiili yan yana getirmek. Ne demek? Getirmek. Getirmek bir fiil, değil mi? Ben Türkçe'de de genelde böyle konuşuyorum. Ama dil farkındalığıyla bunun böyle olduğunu anlıyorum. Anlamak bir özne fiil. Bak yine yan yana geliyor. Anlıyorum, getiriyorum, gidiyorum, geliyorum. Bunlar hep ne? Bunlar hep özne ve fiil yan yana geliyor ve cümleler başlıyor. Şimdi olayımız kendini tanıtma. En çok kullandıklarımız bakın. I go, I try, I give, I take, I buy. Bunlar ne arkadaşlar hep? I sell. Bunlar ne? Bunlar hep fiil. Fiilleri yan yana getirdiğim zaman konuşma başlıyor. Bu işin çıraklığı bu. Bunu ustalığa getiren kişi birçok şeyi halleder. Seyahate gideceksiniz mesela. Yurt dışına çıkacaksınız. İki tane kelime veriyorum size. Want, need. Nedir bunlar? I want to, I need to. Araplara bakın, turistlere bakın, hep aynı şey yapıyorlar. I want to make a reservation. I need to make a reservation. And I want the perfume. I want the water. I want the orange juice. I want to, I may, I need to yaptıkları yani, her şey için kullanıyorlar. Tamam mı? Özne ve fiil yan yana getiriyorsun, cümleye başlıyorsun. Sadece I want to ya. Sadece I want to'yla yurt dışında seyahat edebiliyorsunuz yani. Olay bundan ibaret, tamam. Kendinizi iyi tanıtacaksınız. Introduce yourself önemli. İyi hazırlanıp gideceksiniz. Bundan önce söyledim. Evet, tell me about yourself. Müdür geldi. Manager. I work in a marketing. I work in a marketing. Nerede çalışıyormuş? Marketingde, pazarlama alanında. Tamam. Pazarlama alanında çalışıyor. Hop, açtım. I work, çalışırım. Özne fiil yan yana. I organize, düzenliyorum, organize ediyorum. I manage, ne yapıyorum? Yönetiyorum. İki tane fiil var tek cümlede. Problem var mı? Hiç yok. Bir tane zaten koymuş özneyi. Tekrar özne koymasına gerek yok. I manage demesine gerek yok. I organize events and manage projects. Etkinlikler düzenliyorum ve projeler yönetiyorum. Tamam. What do you do in your current job? Mevcut işinizde ne yapıyorsunuz? Bunlar bu arada size en çok gelecek sorulardır. En çok gelecek sorulardır. Ona göre bilin, ona göre hazırlanın. Şimdi iş mülakatına girecek olanlar. Hemen not kağıdınızı elinize alın. Kalemi elinize alın, notlarınızı alın. Böyle başlayın. Kalıcı olsun. Tamam? Kalıcı olsun bu öğrenme. I plan. I plan campaigns. Kampanyalar planlıyorum ve küçük bir ekibe liderlik yapıyorum. Lead a small team. I lead. I plan. I work. I organize. Bak ne yapıyorum? Özne fiil, özne fiil yan yana getiriyorum. Bak sürekli bu. Tamam.
Do you enjoy working in a team? Ekip içinde çalışmayı sever misiniz? Do you like working in a team? Yes. Evet, yes, I do. I enjoy. I like. Hiç kafa karıştırma do, does. Ne yap? Yukarıda soruyu gördünüz. Sorunun içinden kelimeyi çekin. Fiili konuşun, kullanın. I work well with others. Diğerleriyle iyi çalışırım. Hatta daha iyi çalışırım. Better. Aa, ne yaptım? Özne fiil bak yan yana geldi. Kaç tane cümle kurdum. Kendimi ifade ettim ya. İletişim kurabildim yani. Aksanım, pronunciation'ım wow mu? Hayır. My pronunciation very bad. Maybe, but I can talk English. Okay? My situation this one. I work in marketing. I organize, I manage, I plan, I lead, I enjoy, I work, I do. Ne yapıyorum arkadaşlar? Konuşuyorum işte, olay bu. Şimdi geliyor ikinci adıma. İkinci adımda daha farklı şeyler var. Orada bir yardımcı fiil var. Öyle bir yardımcı fiil ki olumlu olumsuz soru sizi orada süreci yönetebilmenizi sağlayacak, konuşabilmenizi sağlayacak ve daha akıcı olmanızı sağlayacak. Geldi. Nasıl olduğunu göstereyim hemen. Hemen geleyim. Aha, yetenekleri anlatma. Ability. Kendini burada marketing yapabilme diyelim. Can. Bilmek. Bilmek. Bu arada korkmayın, Türkçe yazıyorum. Tamam. Yazım kötü biraz. Can bilmek. I can try. Deneyebilirim. I can go. Gidebilirim. I can take. Alabilirim. I can get. Alabilirim. Ne yapıyorum? Can. Can I take? Alabilir miyim? Can I try? Deneyebilir miyim? Can I try? Deneyebilir misin? Arkadaşlar, can öyle bir şey ki ben çoğu yerde söylüyorum. İngilizcenin %60'ı neredeyse yani. Neredeyse. Öyle bir şey ki olumlu olumsuz soru her türlü yapabiliyorsunuz. Sadece can'le konuşan arkadaşlarım, tanıdığım insanlar var, öğrencilerim var. Sadece can'le. Ve 10. derste bile inanın hep can'e dönerim yani. Dönerim sürekli. Çünkü öyle bir şey ki kalıp diyorum, karmaşıklaştırmasın, kafanızda karışıklık olmasın diye yardımcı fiildir. Size öyle bir şey sağlayacak ki en sıkıştığınız yerde can'e başvurabileceksiniz. Tamam. Ability, özellikle yetenek bahsederken, özellikle iş mülakatında can olmazsa olmaz. Yaz bunu, can. Why should we hire you? Sizi neden işe almalıyız? En çok sorulardan değil mi? I can solve problems quickly. Sorunları hızlıca çözebilirim. I can solve, solve çözmek. Arkadaşlar, bunları kullanacaksınız ya. Bunlar en çok kullandığınız kelimeler. O yüzden bunları yazın. Solve mesela yani. Solve.
Problems quickly. I can manage. Aha, yine yönetiyor. Neden can koydu? Yönetebilirim. Yapabilirim. And I can do it. Yapabilirim. Multiple tasks. Tasks görev. Mission görev. Tasks görev. At the same time. Aynı anda birden fazla görevi I can manage. Can I manage? Yes, I can manage. And you can manage? Yes, I can manage. Bak, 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 bak kuruyorum. Can you meet deadlines? Deadline çok kullanılacak. İş İngilizcesi arkadaşlar. Deadline'lar, son teslim tarihleri. Bunlar çok var. Tamam. Teslim tarihine uyabilir miyiz? Can you meet deadlines? Yes, I can. I always finish. Bitirmek. My work on the time. On time. Zamanında her zaman işimi bitiririm. I always finish my work on time. Can you work under pressure? En sevdiğim şeylerden bir tanesi. Baskı altında çalışabilir misiniz? İş mülakatlarında çok sorulan bir soru. Can you work under pressure? Yes, I can. No diyeni görmedim. I'm very calm, calm down. Sakin olmak and focused. Ve focus, daha çok focus olabilirim. I am very calm and focused. Arkadaşlar, görüyor musunuz can'i? Can I, bak, can you meet? I can manage, I can solve. Should demiş en başta. Can de diyebilir. Why can we hire you? Neden alabiliriz ya da neden almalıyız daha doğru. Should, o yüzden koyduk mutlaka. Mutlaka. Arkadaşlar, bunu biz sıfırdan yapmak isteyen biri gibi düşünerek bu konuşma senaryosunu hazırladık ve size ona yönelik sunuyoruz. Tamam. Bu ikinci adımıydı. Peki ne kaldı? Bu öykü kapatacağız bir şekilde. When ve if. Akıcılık kazanmanız gerekecek. Konuşmanızda gerekçelendirme yapmanız gerekecek. Şu şöyle olursa böyle olur. Bu böyle olursa böyle olur demeniz gerekecek. Peki nasıl? Bargain yapmanız gerekecek. Pazarlık yapmanız gerekecek. Peki nasıl? Geldi. When ve if. En sevdiğimiz konulardan. Arkadaşlar, 3 adımda iş nasıl alınır ya? Yani bu tamamıyla olay buradaki bu. When ve if bir iş mülakatında adaydan şirkete katıldığında neler yapacağını ve çalışma tarzını açıklaması istenir. Tabii ki. What will you do if we hire you? Sizi işe alırsak ne yapacaksınız? Arkadaşlar, if şu. If I say. If I say. Söylersem. When I say. Söylediğim zaman. Fark ne? If I say. Söylersem bak bu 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 olur. When I say, söylediğim zaman yapılmasını isterim. When e zaman, if Eğer. Koşullu. Tamam? Öyle düşünün. If ve when'i başa getirerek cümleleri daha akıcı, daha uzun hale ne yapabiliyorsunuz? Getirebiliyorsunuz. Şimdi geliyorum. What will you do if we hire you? Sizi işe alırsak ne yapacaksınız? What will you do if you hire me? Beni işe alırsanız I will improve your customer service. I will improve, will koymuş, öğretmedim. Farkındayım. Çekimledi. Improve geliştirmek arkadaşlar. I will improve geliştireceğim. Will ecek acak koydu. Tamam. I will improve. I will improve your customer service. Müşteri hizmetinizi geliştireceğim. If you hire me. Beni işe alırsanız ama hani koşulu bu. Tamam. What happens? Ne olur? When you have a problem at work. İş yerinde bir sorun yaşadığınızda, when you have a problem, bir probleminiz olduğunda, at work, işte, what happens? Ne olur? What happened? Ne oldu? Bak bunlar önemli. What happening? Ne oluyor? What happened? Çok kullanılır. What happens? Ne olur? When I have a problem, bak o ne soruyorsa ona yönelik bir cevap veriyorum. Tamam. Hiç farklı yerlere kaykılmıyor. Olay bu. When I have a problem, problem yaşadığımda I find a solution quickly. Hızlıca ne yaparım? Çözüm bulurum. I find. Özne fiil gene yan yana. Arkadaşlar özne fiil hep yan yana, farkındasınız değil mi? I can try dedim az önce ama try, fiil, I, özne, can ortaya geldi. Can I try? Deneyebilir miyim? Bunu da soru şeklinde yaptım. When I have, when I find. Bulduğum zaman gibi. What will you do? Ne yapacaksın? If there is a tight deadline. Aha, dar bir teslim tarihi varsa ne yaparsınız? What will you do? Ne yapacaksınız? What do you do? No problem. If there's a tight deadline, bak aldım onun sorusunu, değil mi? Manager'ın sorusunu. Ona tekrardan o soruya yönelik bir çözümle sunum veriyorum. Olay bu. Tamam. Hocam en çok karıştırdığım şeylerden biri şu. Ya bana bir soru sorulursa ve ben cevap veremezsem. Çok güzel. Soru sorulursa en kötü yapmanız gereken bir kere daha tekrarlamasını istemek. Can you repeat it? Bir, bu bir. İkincisi ığlamak değil ama sessiz anlardan çekinmeyin. Çünkü daha güçlü söyleyeceğiniz şeyi düşünerek söylemenin vermiş olduğu orada bir güç de var. Onu da kullanın.
Ayrıca şu da üçüncüsü. Çok mu sıkıştınız? Tamam. Sorunun içinden bir kelime alıyorsunuz. Bu kelimeye yönelik bir cümle, bir konuşma gerçekleştiriyorsunuz. Eğer bir yanlışınız varsa, sordu sordu o değilse zaten karşı taraf sizi düzeltir. Bir de şundan çekinmeyin arkadaşlar. Slow. Slow demekten çekinmeyin. Neden çekinesiniz ki? Bir şey düşün, Türkçe'de söylerken, konuşurken düşünüyorsunuz. Neden o düşünme paylarından çekinesiniz ki? O yüzden rahat olun. İyi hazırlık yapın. Olay bu. Hazırlığınızı iyi yapıp konuşmanızı hazırladıktan sonra ve şunun gibi 80'e 20 en çok kullandığınız kalıpları, kelimeleri bildikten sonra problem yaşamayacaksınız umuyorum. Özellikle bu dersten sonra. If there is a tight deadline, I will focus and work harder. Daha çok çalışırım, odaklanacağım. I will focus, I focus, odaklanırım. If there is a tight deadline, dar bir teslim tarihi varsa daha çok çalışırım. Daha sıkı çalışırım. What are your salary expectations? Expectation, beklenti. Bunları arkadaşlar yazın. Salary, maaş, yaz bunu. Deadline, teslim tarihi, yaz bunu. Biliyorsunuz. Tamam. Bilenleriniz mutlaka var. Sıkıntı yok. What are your salary expectations? Maaş beklentiniz nedir? En sevdiğimiz konu. I expect $3,000 per month. Dolar. But I'm open to negotiation. Ancak pazarlığa da açığım diyor. I'm open to negotiation. Negotiation açığım, pazarlığa açığım. I expect, bekliyorum. $3,000 per month, aylık. That's within our budget. We will review your application and contact you soon. Başvurunuzu inceleyeceğiz diyor. Tamam. Yakında soon sizinle iletişime geçeceğiz. Contact. Thank you for your time. Zamanınız için teşekkür ederim. Consideration. Vakit ayırdığınız için, değerlendirdiğiniz için teşekkür ederim. You're welcome, rica ederim. Have a great day you too. Size de. Ne yaptık arkadaşlar? Ne yaptık? Bak, koşulları açıkladık. Maaştan bahsettik. Beklentiden bahsettik. Değil mi? Yetenekleri anlattık. Değil mi? Kendimizi tanıttık. Introduce yourself yaptık. Tamamen bir iş mülakatını verbs, can, when, if'e göre ne yaptık? Yapmaya çalıştık, yaptık, konuştuk, iletişim kurabildik. Zaten istediğim şey bu değil mi? İletişim kurabilmek, insanlarla konuşabilmek, insanlara derdimi, problemimi, meramımı anlatabilmek. Yapmaya çalıştığım şey bu. Tamam. Bu videoda da istediğim şey şuydu ki yeni mezun birisiniz veya ilk defa iş mülakatına, İngilizce iş mülakatına girecek olan birisiniz.
Kariyerinizde bir basamak atlayacaksınız. Fakat o işi almanız için bunu yapmanız gerekecek. Şimdi İngilizce iletişim nasıl kurabilirim? En basit haliyle sıfırdan adım adım yol haritasını nasıl yapabilirim? Size bunu aktarmaya çalıştım. Bunu söylemeye çalıştım. Gelin arkadaşlar, benim internet sitemde de altta açıklamada koyuyor olacağım. Topluluğumuza katılın. Sizinle aynı hedefe sahip iş insanlarıyla beraber olun. Gelin practice yapıyoruz. Haftalık canlı yayınlar yapıyoruz. Soru cevap yayınları yapıyoruz. Gelin şu işi halledelim. Gelin bu İngilizce işini şimdi halledelim. Tamam. Bu toplumumuz uzun bir süredir var, devam ediyor. Sizi orada görmekten çok da memnun oluruz. Bunların daha detayları var. Daha farklı kalıplar da var. Konuşmanızı daha da zenginleştirebilirsiniz. Kendinizi öğrenmeye açın. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Özellikle söylüyorum, çok şey öğreneceksiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Altlarda ilk sunumunuzu yorum olarak mutlaka bekliyorum. Onlara bir feedback yazıyor olacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.